Ah. Ya sanki bugün bir şey vardı da unutmuşum gibi. Takvime mi baksam? Bugün özel bir gün müydü ya? Tamamen unuttum. Uf, takvim falan da yok ki bakayım. Hadi Simli bir baksana. Simli neredesin? Simli. Buradayım anne, ne oldu? Kızım, takvime bir bakar mısın diyecektim. Ne oldu ki anne, bir şey mi var? Yok kızım yok, sanki bugün özel bir günmüş gibi hissettim de. Tamam anne, ben takvime hemen bakıp geliyorum. Sağ ol kızım. Takvim 11 Haziran 2025'i gösteriyor anne. Ne? 11 Haziran mı? Evet, bir sıkıntı mı var? Evet kızım, bugün senin kardeşinin doğum günü. Aa doğru ya. Unutmuşum. Gerçekten doğum günüydü. Ay unutmuşuz tamamen. Nasıl ben nasıl unuturum ya? Of. Tamam anne, kendini suçlama. Sadece bir doğum günü unuttun diye hemen kendini suçlamana gerek yok bence. Bence de kızım ama ne yapabilirim? Neyse. Hadi şey yapalım. Hazırlanalım partiye. Yarın mı kutlasak kızım? Hayır yani bugün kutlayacağız. Ah tamam. Eğer bugün kutlamazsak çok üzülür. Sakın unuttuğumuzu falan da söyleme. Yoksa sana öyle bir kızar ki ağlaya ağlaya buraları gol eder bize. Neyse kızım, hadi başlayalım hazırlıklara. Tamam, ben hemen hazırlıklara başlayayım. Tamam kızım.
Öncelikle temizlik yapmam lazım. Herkesin oturabilmesi için ayarlayalım. Şöyle bir sandalye koyalım. Evet, şu masanın da tozunu aldığımı salonumuz hazır. Çok güzel oldu. Annem de şimdi kardeşimin kıyafetini ayarlamaya gitti. Umarım güzel olur parti. Pasta, pasta. En iyisi pasta, hemen sipariş vereyim. Aa. Kızım, kızım. Efendim anne, bir şey mi oldu? Kızım ne olur bu seferlik makyaj malzemelerini kardeşine sürebilir miyim? Ah, tamam anne, ama bu seferlik. Sağ ol kızım. Hı? Hı. Çok kişi geldi bile. Tatlım açacak mısın hediyeni? Of, biz de yere düşüp duruyoruz. Evet yani ya. Tatlım gel şuraya. Hediyemi ben birazdan açacağımı söylemiştim. Ay, ben hediyemi arabada unuttum. Hemen hediyemi getireyim. Al benim ponçiğim. Al teyzesinin bal küpü. Teşekkür ederim. Ben öbür hediyelerimin yanına koyayım. Ben de şöyle şuraya oturayım. Tabii ki ben tatlı kızıma hediye almaz mıyım? Hı? Hemen ben sana hediyeni vereyim. Al bakalım benim güzel güzel kızım. Sürekli de böyle kalıp hediyeler geliyor.
Tabii gelecek anneciğim. Bugün senin doğum günün. Woohoo! Dans zamanı, dans zamanı, dans et. <laughs> Kanka evet ya. O sahne var ya. Çok güldüm o sahneye. Hala ayar ederken bile çok gülüyorum. Ay annem ben de ben de. Ha? Yıldız, ne yapıyorsun burada? Konuşmayı dinlemeyi seviyorum da. Ne haber kanka? İyidir. Kızım hediyelerini açmayacak mısın? Kızım hediyelerini açmayacak mısın? Açayım anne. Uhu. Bak annem bana makyaj sürdü. Ya benim annem hiç sürmüyor. Çünkü sana zararlı da ondan kızım. Aa tamam. Hadi al şu hediyeleri. Önce bu yeşil paketten başlamak istiyorum. Bakalım ne varmış içinde. Ay. Aa oyuncakmış. Hem de benim çok istediğim bir miniş. Teşekkür ederim. Şimdi şu sarı paketten devam etmek istiyorum. Aa bundan da toka çıktı. Teşekkür ederim. Çok güzel bir tokaymış. Takarım ben. Şimdi ben bu büyük paketi açmak istiyorum. Annem için en sona bıraktım. Çünkü heyecanlıları sona bırakmayı severim. <laughs> Vay canına. Çok istediğim o gazoz kapağı. Çok teşekkür ederim. Şöyle koyalım. Şimdi geldik benim canım anneciğimin hediyesine. Vay. Çok istediğim o çilekli süslemelerden. Teşekkür ederim canım annem. Hediyelerim çok güzeldi. O zaman şimdi dans zamanı. Disco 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 oh yeah. Uhu.
Biz de dans edelim hadi. Ne duruyoruz? Yuhuu. Uhu. <laughs> Woohoo. Viu, viu, viu. Viu, viu, viu. Oh, oh. I, I, U, I, U, I. Cin, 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 cin.